Ukrayna'nın A B D Rusya geriliminde yeni oyun alanı olduğu herkesçe malum. Çünkü dağılan Varşova Paktı'ndaki eski yoldaşları artık NATO üyesi olan ve Batı'dan kuşatılan Rusya, NATO'ya üyelik sürecindeki Ukrayna'ya gözdağı veriyor. A B D ise kuşatma zincirini tamamlamak ve Karadeniz'de askeri varlığını hissettirmek için her yolu deniyor. Dolayısıyla Donbas'taki krizle bağlantılı olarak iki küresel güç arasında karşılıklı tehditler havada uçuşuyor. Tabii Ukrayna-Rusya arasında bir savaş durumuna yönelik farklı sorular da var. Örneğin Rusya Ukrayna'ya direkt müdahale ederse ne olur? Ukrayna'ya destek veren A B D ve NATO müdahil olur mu? Ya da Rusya'nın NATO'ya dönük bizi ekstra tedbir almaya zorlarsınız şeklindeki uyarısı ne anlama geliyor gibi. Ancak bir de sütre gerisinde kalan daha başka kritik sorular da var. Özellikle de A B D'nin kafasındaki planlar ve bunları uygulama noktasında neler yapabileceği. Hele de A B D'nin Karadeniz'e çıkma ve iki bin sekizdeki Gürcistan-Rusya krizinde boğazları kullanma denemesi bilinirken. Yani bakıldığında sanki A B D, NATO ve Rusya arasında Ukrayna odaklı görünen ama aslında A B D'nin her zamanki gibi bir taşla çok sayıda kuş vurma hesaplarını içeren derin bir durum söz konusu. A B D, Ukrayna'da gerginliği tırmandırarak, kışkırtarak başta Rusya ile ticari bağlantıları olan Almanya olmak üzere A B ülkelerini kendi yanında konumlandırmak istiyor. A B D, Türkiye'yi de Rusya'dan uzaklaştırma hedefinde. Nasıl? Türkiye'nin Ukrayna yönetimiyle arası zaten iyi. Bazı ekonomik anlaşmaları da var. on Nisan'da da Ukrayna Devlet Başkanı Türkiye'yi ziyaret edecek. Kırım'ın ilhakini Türkiye hiçbir zaman tanımadı ve Ukrayna'nın NATO üyeliğini destekliyor. A B D'nin bir başka amacı da Ukrayna krizini bahane ederek Karadeniz'de donanma gücünü, askeri varlığını arttırarak hem Rusya'nın burada gücünü sınırlandırmak hem de Karadeniz'i bir çatışma alanına dönüştürmek. Böylece de Rusya'yı orada sürekli krizlerle uğraşan bir ülke durumuna getirmek. Ama A B D'nin bunu yapabilmesi için Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nı kullanması lazım. Yani Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin delmesi gerekiyor. Çünkü iki bin sekizde Gürcistan krizinde A B D Karadeniz'e müdahil olmak istediğinde Türkiye savaş gemilerinin boğazdan geçmesine izin vermedi. Dolayısıyla A B D şimdi Ukrayna üzerinden Türkiye ile Rusya arasındaki gerginlik tırmanınca Türkiye Montreux'u yumuşatır, bana Karadeniz'e çıkma izni verir düşüncesinde. Yani Türkiye'nin izniyle Rusya'ya karşı güç mücadelesinde üstünlük sağlarım. Kıyıdaş ülkeler Romanya, Bulgaristan, Gürcistan'da yanıma alırım ve bir cephe oluştururum hesabı yapıyor.
Bu nedenle de Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni lehine çevirmek istiyor. Bu da Türkiye'ye kurulan bir tuzak, Montrö için de bir tuzak. Dolayısıyla Türkiye A B D'nin bu tuzağını görmeli ve Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin anahtarını hiçbir ülkeyle paylaşmamalıdır. Özetle A B D'nin bildik yardımsever görüntüsünün arkasında Ukrayna krizinden yararlanarak Almanya dahil A B'yi Rusya'nın karşısında cephe oluşturmaya zorlama ve Türkiye'yi Rusya'dan uzaklaştırarak Karadeniz'i çatışma alanına dönüştürme gibisinden derin hesapları olduğu çok açık ve net.